Ne işin var burada?
Yağmur'u görmeye geldim. Konuşmak istiyorum.
Senin benim kızımla konuşacak neyin olabilir? Anneni mahkemede uyarmıştım. Bir daha Yağmur'un karşısına çıkmayacaksın. Şimdi git buradan. Hemen.
İnanın ben rahatsızlık vermek için gelmedim. Sadece konuşmak istiyorum. Dinlerseniz eğer.
Kimse seni dinlemek zorunda değil. Ben sana söyleyeceklerimi mahkemeden sonra söyledim.
Yağmur, ben buraya keyfimden gelmedim. Babanın katilini bulmaya çalışıyorum sadece.
Yağmur!
Senden kurtulmak için polise mi gideyim artık? Peşimde bir tane avukat var. Hem babamın katilini savunuyor hem de durmadan beni rahatsız ediyor mu diyeyim?
Duygularınla hareket ediyorsun. Biraz mantıklı konuşalım istersen.
Ne mantığı ya, ne duygusundan bahsediyorsun sen?
Tamam, biraz sakin olur musun? Bak olay o kadar basit değil.
Hala konuşuyor ya.
Peki, tamam. Ben gideceğim. Kabul. Ama ben keyfimden savunmuyorum adamı. Babanın katilini bulmaya çalışıyorum.
Sen ne kadar anlamak istemesen de benim babamın katili şu anda hapiste. Bir adam ben öldürdüm diyorsa o öldürmüştür. Şimdi gerçekten polisi çağırmadan evimden gider misin?
Tamam, ya eğer ben haklıysam? Ya babanın katili dışarıda elini kolunu sallayarak geziyorsa? Sen bununla yaşayabilecek misin? Tamam, ben gidiyorum. Ama sen istesen de istemesen de ben bu davanın peşini bırakmayacağım.
Umurumda bile değil. İlgilenmiyorum artık ben. Gidiyorum zaten buradan da.
Nereye gidiyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Yağmur.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal. Artık beni kötü hatırla. Ne bileyim hatırlanacak bir şey kaldıysa. Güvendiğim şu dağlarda orman yangınları, seni unutmak denen şey göğsümün bıçakları batar. Bazen fena. Niye baktın dargın dargın, neşene ilahlar gibi tatlım. Niye baktın Dargın, dargın. Niye baktın dargın dargın, neşe leylaklar gibi tatlım? Niye baktın dargın?